Evet arkadaşlar. Yeni motor aldım kendime, bakın. Motorun güzelliğine bakın. Şimdi bu motorla sizleri gezdiriyorum. Hadi gelin beraber gezelim şimdi. Oha. Daha az önce saçım kırmızıydı, şimdi yeşil. Üzülmeyin ya, olur böyle şey. Şöyle gezdiriyorum arkadaşlar sizi. Evet. Aa, abi <laughs> ne yapıyorsun ya? Kardeşim nereye gidiyorsun? He? Tamam atla benim motora. Zahmet olmasın kardeşim. Yok ya, ne zahmet ya. Aşk olsun yani, atla atladım kardeşim. Ne tarafa gideceğiz kardeşim? Düz devam et. Dubai çok güzel bir yer kardeşim. Evet ya. Ben de yurt içi ve yurt dışı siparişleri bırakıyorum bu aralar. Yeni başladım bu şey e, işe. Bir günde kaç paket atıyorum? elli paket atıyorum. İyiymiş, iyi. Hmm. Motorun benzini azdı abi. O yüzden böyle gidiyorum yani. Kusuruma bakmasın ya. Yok kardeşim, estağfurullah ya. Allah Allah. Şimdi bir tane